Merhaba arkadaşlar. Ben Steve. Süper eğlenceli bir öğrenme macerasına hazır mısınız? Umarım hazırsınızdır. Başlamadan önce abone ol butonuna basmayı unutmayın. Tam orada görebiliyor musunuz? Harika. Şimdi videoya da büyük bir beğeni bırakalım. Vay canına, şimdiden harikasınız. Bugün renkler, şekiller ve dost canlısı hayvanlarla dolu heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Yeni şeyler öğreneceğiz ve yol boyunca bol bol güleceğiz. Sizinle keşfetmek için sabırsızlanıyorum. O kadar eğlenceli olacak ki yerimde duramıyorum. Maceramız eğlenceli oyunlar, akılda kalıcı şarkılar ve havalı bilgilerle dolu olacak. Yeni arkadaşlarla tanışacağız, bulmacalar çözeceğiz ve etrafımızdaki dünyayı keşfedeceğiz. Heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Düşünme şapkalarımızı takalım ve öğrenmeye hazırlanalım. Unutmayın, birlikte yaptığımızda öğrenmek her zaman daha eğlencelidir. Bu yüzden en sevdiğiniz oyuncak hayvanınızı alın, rahatınıza bakın ve harika maceramıza başlayalım. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Hey, bakın kimler burada? Hayvan dostlarımız. Görebiliyor musunuz? Patisini sallayan köpek yavrusu Mavi var. Merhaba Mavi. Ve şurada da Mavi'nin en iyi arkadaşı Pembe var. Hadi hep birlikte tüylü dostlarımıza el sallayıp merhaba diyelim. Ah, kim o zıplayarak gelen? Tavşan dostumuz Zıpla. Zıpla zıplamayı çok seviyor. Zıpla gibi zıplayabilir misiniz? Hadi deneyelim. bir, iki, üç, zıpla. Vay canına, hepiniz harika zıplıyorsunuz. Zıpla sevinç dansı yapıyor. Ağaca bakın. O baykuş Hoot. Hoot çok bilge ve ilginç bilgiler paylaşmayı seviyor. Bugün yeni şeyler öğrenmemize yardım edecek. Hoot gibi baykuş sesi çıkarabilir misiniz? Hadi deneyelim. Hu, harika iş çıkardınız. Hayvan dostlarımız öğrenme maceramıza katılacaklar. Her birinin özel yetenekleri var. Mavi ipuçları bulmada harika, pembe çizmeyi seviyor, zıpla sayma konusunda uzman ve Hoot birçok eğlenceli bilgi biliyor. Böylesine harika arkadaşlara sahip olduğumuz için şanslı değil miyiz? Vay canına, etrafımızdaki şu şekillere bakın. Görebiliyor musunuz? Daireler, kareler, üçgenler ve daha fazlası var. Hadi gelin renkli şekiller dünyasını birlikte keşfedelim. Çok eğlenceli olacak. Şekil dedektifleri olmaya hazır mısınız? Öncelikle daireye bakalım. Güneş veya büyük zıplayan bir top gibi yuvarlak. Odanızda daire şeklinde bir şey bulabilir misiniz? Harika iş. Şimdi hep birlikte parmaklarımızla havada bir daire çizelim. Dönüp duruyoruz. Harika yapıyorsunuz. Sırada kare var. Dört eşit kenarı ve dört köşesi var. Bakın, mavi kare şeklinde bir resim çerçevesi buldu. Çevrenizde herhangi bir kare görebiliyor musunuz? Muhteşem. Kollarımızı kullanarak büyük bir kare şekli yapalım. Genişçe. Şimdi de üçgen. Üç kenarı ve üç sivri köşesi var.
Baykuş Hoot üçgen şeklinde bir çatıda oturuyor. Hadi hep birlikte ellerimizle bir üçgen şekli yapalım. Parmak uçlarınızı başınızın üstünde birleştirin. Mükemmel! Hepiniz şekil süper yıldızlarısınız. Sayma zamanı arkadaşlar. Sevimli yaratık dostlarımızla saymaya hazır mısınız? Birlikte kaç tane tüylü arkadaşımızı sayabileceğimize bakalım. Bu çok eğlenceli olacak. Sayma şapkalarımızı takalım ve başlayalım. Bakın, sevimli köpek yavrularından oluşan bir geçit töreni geliyor. Geçerlerken onları sayalım. Bir köpek yavrusu, iki köpek yavrusu, üç köpek yavrusu. Vay canına, toplamda beş köpek yavrusu var. Beş parmağınızı kaldırabilir misiniz? Harika iş. Sen bir sayma şampiyonusun. Ah, bize doğru zıplayan nedir? Bir tavşan ailesi. Çok yumuşak ve sevimliler. Tavşanları birlikte sayalım. Bir tavşan, iki tavşan, üç tavşan, dört tavşan. Doğru, dört tavşan var. Bir tavşan gibi burnunuzu dört kez oynatabilir misiniz? Fantastik. Şimdi ağaca bakalım. Kuşları görüyor musunuz? Onları da sayalım. Bir kuş, iki kuş, üç kuş. Dalların üzerinde oturan üç renkli kuş. Bir kuş gibi kollarınızı üç kez çırpabilir misiniz? Harika gidiyorsun. Hayvan dostlarımızla saymak çok eğlenceli, değil mi? Merhaba arkadaşlar. Atıştırma zamanı. Ama yemeden önce sağlıklı yiyecekler hakkında bilgi edinelim. İyi yemek yemek, güçlü büyümemize ve oynamak için enerji vermemize yardımcı olur. Sağlıklı atıştırmalıkların lezzetli dünyasını keşfetmeye hazır mısınız? Hadi gidelim. İlk olarak renkli meyvelerimiz var. Şu lezzetli seçeneklerin hepsine bakın. Kırmızı elmalar, sarı muzlar ve turuncu portakallar var. En sevdiğiniz meyveyi söyleyebilir misiniz? Meyveler bizi sağlıklı tutmaya yardımcı olan vitaminlerle doludur. Onlar doğanın şekerlemesi gibidir. Sonra çıtır çıtır sebzelere göz atalım. Yeşil brokoli ağaçlarımız, turuncu havuç çubuklarımız ve kırmızı domateslerimiz var. Sebzeler vücudumuzun iyi çalışması için bize önemli besinler sağlar. En sevdiğiniz sebze hangisi? Hep birlikte bir havuç kemiriyormuş gibi yapalım. Çıtır çıtır. Süt ve yoğurt gibi süt ürünlerini unutmayın. Bunlar kemiklerimizin güçlenmesine yardımcı olur. Ve güçlü kaslar oluşturmak için yumurta veya fasulye gibi proteine de ihtiyacımız var. Bir süper kahraman gibi kaslarınızı esnetebilir misiniz? Vay canına, çok güçlüsün. Tüm bu sağlıklı yiyeceklerin bir karışımını yemek büyük ve güçlü büyümemize yardımcı olur. Altıncı bölüm, Doğanın büyüsünü keşfetmek.
Bilin bakalım ne oldu arkadaşlar? Dışarı çıkıp doğayı keşfetme zamanı. Doğa, görülecek ve hakkında bilgi edinilecek harika şeylerle dolu. Açık hava macerasına hazır mısınız? Kaşif şapkalarımızı takalım ve dışarı çıkalım. Çevremizdeki şu güzel ağaçlara bakın. Ağaçlar bize nefes almak için temiz hava sağlar. Derin bir nefes alabilir misiniz? İçeri ve dışarı. Kendinizi iyi hissetmiyor musunuz? Ağaçlar aynı zamanda birçok hayvan için de yuva görevi görür. Dalların arasında kuş veya sincap görebiliyor musunuz? Vay canına! Şu renkli çiçeklere bakın. Çiçekler çok çeşitli güzel renk ve şekillerde gelir. Gördüğünüz bazı çiçek renklerini sayabilir misiniz? Çiçekler sadece güzel değildir. Arılar ve kelebekler için de önemlidir. Hep birlikte arı gibi davranalım ve çiçeklerin etrafında vızıldayalım. Ah, duyuyor musunuz? Su sesi bu. Yakınlarda küçük bir dere var. Su tüm canlılar için çok önemlidir. Bitkilerin, hayvanların ve insanların yaşamak için suya ihtiyacı vardır. Ellerinizle su sıçratma sesi çıkarabilir misiniz? Harika iş! Doğa harika manzaralar ve seslerle dolu, değil mi? Yedinci bölüm, günlük eşyalarla müzik yapmak. Merhaba arkadaşlar, biraz müzik yapmaya hazır mısınız? Eğlenceli sesler çıkarmak için süslü enstrümanlara ihtiyacımız yok. Etrafımıza bakalım ve müzik yapmak için hangi günlük eşyaları kullanabileceğimizi görelim. Bu çok eğlenceli olacak. Öncelikle bir tencere ve tahta bir kaşık kullanmayı deneyelim. Tık tık, tık, bir davul gibi geliyor değil mi? Benimle birlikte vurabilir misin? Bir, iki, üç, dört, harika ritim. Sizler doğuştan davulcusunuz. Şimdi birkaç cam şişeyi farklı miktarlarda suyla dolduralım. Üstünden üflediğimizde farklı notalar çıkarıyorlar. Dinleyin. Sihir gibi. Ağzınızla ıslık sesi çıkarabilir misiniz? Harika! Hepiniz özel şişe orkestramızın bir parçasınız. Bakın, mavi plastik bir kapta kuru fasulye buldu. Salladığımızda marakas gibi ses çıkarıyor. Salla, salla, salla. Vücudunuzu ritme göre hareket ettirebilir misiniz? Fantastik dans ediyorsunuz herkes. Müzik yapmak çok eğlenceli ve bunu evde bulduğumuz şeylerle yapabiliriz. Sekizinci bölüm, kibar olmanın önemi. Arkadaşlar, çok önemli bir şeyden bahsedelim. Kibar olmak. Kibarlık, herkesi iyi hissettiren bir süper güç gibidir. Kibar olduğumuzda dünyayı daha mutlu bir yer haline getiririz. Kibarlığı öğrenmeye hazır mısınız? Kibar olmak, ihtiyaç duyduklarında başkalarına yardım etmek demektir. Tıpkı Mavi'nin pembeye ağır sırt çantasını taşımasında yardım ettiği gibi. Bugün birine nasıl yardım edebileceğinizi düşünebilir misiniz? Belki sofrayı kurmaya veya oyuncaklarınızı paylaşmaya yardımcı olabilirsiniz. İşte bu kibarlık. Kibarlık, aynı zamanda insanlara güzel şeyler söylemek demektir.
İltifatlar, başkalarını gülümseten küçük hediyeler gibidir. İltifat etmeyi deneyebilir misin? Çizimini beğendim veya iyi bir arkadaşsın diyebilirsiniz. Vay canına, bu çok güzeldi. Şimdiden nezaket yayıyorsun. Unutmayın, kibar olmak sadece başkalarına yardım etmekle kalmaz. Aynı zamanda kendinizi de iyi hissetmenizi sağlar. Kibar olduğumuzda kalplerimiz sıcak ve mutlu hisseder. Hep birlikte elimizi kalbimize koyalım ve bugün yapabileceğimiz bir iyiliği düşünelim. Harika iş. Hepiniz nezaket süper kahramanlarısınız. Dokuzuncu bölüm. Veda ve abone olmayı unutmayın. Vay canına, bugün ne kadar inanılmaz bir macera yaşadık. Çok şey öğrendik ve birlikte çok eğlendik. Ama şimdi veda etme zamanı. Endişelenmeyin, yakında daha heyecan verici maceralarımız olacak. Gitmeden önce öğrendiğimiz tüm harika şeyleri hatırlayalım. Şekilleri keşfettik, hayvan dostlarımızla saydık, sağlıklı yiyecekler keşfettik ve hatta müzik yaptık. Ve en önemlisi, kibar olmayı öğrendik. Hepiniz çok iyi iş çıkardınız. Hey, maceramızın başında sizden ne yapmanızı istediğimi hatırlıyor musunuz? Doğru, kanalımıza abone olmak. Henüz yapmadıysanız şimdi tam zamanı. Şu büyük kırmızı abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Sihir gibi sizin için yeni maceralarımız olduğunda sizi bilgilendiriyor. Bugün bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hepiniz çok harika arkadaşlarsınız ve inanılmaz öğrencisiniz. Kibar olmayı ve çevrenizdeki dünyayı keşfetmeye devam etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki heyecan verici maceramızda görüşmek üzere.